Dünyanın dehşet içinde izlediği korona salgınında son dakika gelişmeleri peş peşe yaşanırken virüsün ortaya çıktığı Çin'den bugüne dek yapılan en ürkütücü açıklama geldi. Yetkililer koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının bin üç yüz elli dokuza yükseldiğini duyurdu. on iki Şubat sonu itibarıyla açıklanan bu rakam koronavirüsüne bağlı olarak bir gün içerisinde iki yüz kırk iki kişinin hayatını kaybettiği anlamına geliyor. iki yüz kırk iki ölümün tamamının virüsün merkez üssü olan Wuhan'ın bağlı olduğu Hubei bölgesine gerçekleştiği açıklandı. on iki Şubat iki bin yirmi tarihi Covid on dokuz olarak adlandırılan koronavirüsünün en ölümcül günü olarak kayıtlara geçti. İngiliz yayın kuruluşu B B C'nin aktardığı habere göre Hubei bölgesinde teşhis için yeni klinik yöntemler kullanılmaya başlandı. Bu da tespit edilebilen vaka sayısında ciddi bir artış olduğunun görülmesini sağladı. Vakaların yüzde sekseninden fazlasının görüldüğü Hubei'de şimdiye kadar ribonükleik asit R N A testinin sonuçları kabul ediliyordu. Fakat artık bilgisayarlı tomografi ile akciğer görüntülenmesi de yapılıyor. İlk olarak Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde on iki Aralık iki bin on dokuzda tespit edilen Covid on dokuz, kısa sürede diğer şehir ve ülkelere yayılması üzerine Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan etmişti. Çin'de Covid on dokuz salgını nedeniyle can kaybı bin üç yüz altmış dokuza, virüs bulaşan kişi sayısı altmış bin üç yüz kırk dokuza yükselmişti. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü önceki gün Çin'de ortaya çıkan yeni tip koronavirüse Covid on dokuz adının verildiğini duyurmuştu. Peki koronavirüsünde son durum ne? Koronavirüsü Türkiye'ye sıçradı mı? Koronavirüsün tedavisi bulundu mu? Koronavirüsü ile ilgili son durumu ve iddiaları sizler için derledik. Dilerseniz öncelikle koronavirüsünün aslında ne olduğunu, ilk nerede ve nasıl göründüğünden ve ardından Çin'deki salgın şekline değinelim. Koronavirüsler insanları ve çok çeşitli hayvan türlerini etkileyen ve enfekte edebilen R N A virüsleridir. Daha önce domuz gribi, kuş gribi gibi hastalıklara da neden olan bir virüs grubudur. İnsanlarda soğuk algınlığından zatürreye kadar değişen çok çeşitli solunum yolu enfeksiyonlarına neden olurlar. Her yıl sonbahar ve kış aylarında koronavirüsler yüzde otuz beş oranında boğaz ağrısı, kuru öksürük, burun akıntısı, halsizlik ve yorgunluk seyreden soğuk algınlığına yol açarlar. iki bin iki yılından itibaren görülmeye başlayan yeni koronavirüs türleri ise soğuk algınlığından farklı. Adeta grip benzeri daha ağır seyirli solunum yolu enfeksiyonu ile kendini göstermeye başlamıştır. Bunlardan ilki SARS-CoV, ağır akut solunum yetmezliği sendromu koronavirüs enfeksiyonudur. Şubat iki bin üçte Çin'in Guangdong bölgesinde ilk önce yarasalardan palmiye misk kedisine ve buradan da insanlara bulaştığı düşünülen hastalık sekiz ayda ve olguların çoğu Çin'den olmak üzere beş kıtadan otuz üç ülkede sekiz bin kişiyi etkisi altına almış ve yaklaşık sekiz yüz kişi bu hastalıktan hayatını kaybetmiştir.
Bir diğer yeni koronavirüs enfeksiyonu da MERS-CoV, Orta Doğu solunum yetmezliği, koronavirüs enfeksiyonudur. İlk defa iki bin on iki yılında Suudi Arabistan'dan başlamıştır. Deveden insana bulaştığı ve Haziran iki bin on sekize kadar devam eden bu farklı MERS-CoV salgını beş kıtada ve yirmi yedi farklı ülkede iki bin iki yüz yirmi dokuz olguda saptanmıştır. Olgulardan yedi yüz doksan biri maalesef kaybedilmiştir. Gerek SARS-CoV gerekse MERS-CoV enfeksiyonlarında kuluçka süresi üç beş gün kadar kısa olabildiği gibi bu süre on on dört güne kadar da uzayabilmektedir. Bu durum hastalık belirtisi ortaya çıkmadan on on dört güne kadar hastalığı başkalarına bulaştırabilme anlamını taşır. otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Çin'de Hubei eyaletine bağlı on bir milyon nüfuslu Wuhan şehrinden bildirilen olgunun da bugüne kadar hiç görülmemiş yeni bir koronavirüs ile enfekte olduğu saptanmıştır. iki bin on dokuz N C O V olarak adlandırılan bu virüsün de SARS-CoV ve MERS-CoV gibi zoonotik hayvansal enfeksiyon yani hayvanlardan insanlara bulaştığı düşünülmektedir. Şimdilerde hızla hastalık insandan insana bulaşarak otuz Ocak iki bin yirmi tarihinde olguların çoğu Hubei eyaleti ve özellikle Wuhan'da olmak üzere ve Çin dışında on dokuz ülkede daha görülmek üzere olgu sayısı sekiz bine ulaşılmış ve hepsi Çin'de olmak üzere yüz yetmiş olgu hayatını kaybetmiştir. Hayatını kaybeden olgular irdelendiğinde bunların çoğunluğunun yaşlı hasta ya da kronik kalp, akciğer ve böbrek hastası, Parkinson ve diyabet tanısı almış olgular olduğu saptanmıştır. Peki N C O V'un bulaşma yolu nedir? Wuhan şehrinde başlayan bu enfeksiyonun muhtemelen deniz ürünleri ve çeşitli vahşi hayvan et ürünlerinin de satıldığı pazarlardan insana bulaşıldığı düşünülmektedir. Şu an hastalığın insandan insana bulaştığı kanıtlanmıştır. Bulaşma şu ana kadar çoğunlukla hasta ile aynı ailede ya da ortamda bulunanlarda ve damlacık önlemlerini almayan sağlık çalışanlarında görülmüştür. Bulaşma genellikle hasta kişinin öksürmesi ve aksırması sırasında oluşan damlacıklarının bir metreye kadar yakın temasta ve korunmasız kişilerin solunum yollarından girmesiyle olmaktadır. Koronavirüs ortamda yaşamaya devam eder mi? Şu anki bilgiler çerçevesinde iki bin on dokuz N C O V'un dış ortam koşullarındaki cansız yüzeylere elle temas sonrası eller aracılığı ile bulaşma olasılığı zayıf olduğu kabul edilmekle birlikte eller ile canlı ya da cansız yüzeylere temas ettikten sonra ellerin yıkanması ya da alkol bazlı el dezenfektanları ile temizlenmesi ve cansız yüzeylerin silinmesi ihmal edilmemelidir. N C O V belirtileri nelerdir? Şu an için bilinen enfekte olgularda öksürük, yüksek ateş ve solunum güçlüğü yakınmaları olup, ağır olgularda solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve hayatı tehdit eden çoklu organ yetmezliği gelişebilmektedir.
Peki hastalık kimlerde ağır ve riskli seyirlidir? iki bin on dokuz koronavirüs enfeksiyonu da mevsimsel gripte olduğu gibi yaşlı hastalarda ya da hangi yaşta olursa olsun altta yatan kronik kalp hastalığı, akciğer hastalığı, kronik böbrek ve karaciğer hastalığı olanlarda daha ağır ve hayatı tehdit eder nitelikte seyretme eğilimindedir. Hastalık nasıl seyredebilir? Şu anki bilgiler çerçevesinde hastalığın nasıl ve ne hızla seyredilebileceği konusunda kesin bir kanıya varmak mümkün değildir. Ancak buna ilişkin çalışmalar devam etmektedir. Daha önce hastalığın görülmediği bölge ya da ülkelerde hastalık görülmeye başlayabilir. Hatta hasta sayısı belirgin artabilir, ancak bu durum hastalığın daha şiddetli ya da daha yüksek oranda ölüm hızıyla seyredeceği anlamı taşımaz. Olası ya da kesin hastalara nasıl yaklaşılmalı? Son on dört gün içerisinde hastalığın başladığı Çin'in Hubei eyaleti ve özellikle Wuhan şehrinde bulunan ve yüksek ateş, kuru öksürük ve solunum güçlüğü çeken hastalar, olası olgu ve yakınmaları olup mikrobiyolojik yöntemle solunum yolları örneklerinden etkenin saptandığı olgularda kesin olgu olarak adlandırılır. Böyle olguların kendileri doğrudan sağlık kurumuna gitmelerinden ziyade durumlarını sağlık kurumuna telefonla bildirip sağlık ekipleri tarafından ön değerlendirmelerinin evinde yapılması enfeksiyonun toplum içerisinde yayılımını engellemek açısından önemlidir. Evde değerlendirilecek olguların ağız ve burunlarını kapatacak şekilde maske takmaları ve sağlık ekibinin de yüksek koruyucu özellikle maske, eldiven ve diğer koruyucu ekipmanları giyerek olguyu değerlendirmeleri gereklidir. Hastaneye yatırılmayı gerektirecek hastaların sağlık kurumuna maske ile getirilmeleri ve olası kesin iki bin on dokuz koronavirüs enfeksiyonu olan olguların negatif basınçlı odalara yatırılmaları ve buna hizmet edecek sağlık ekibinin ayrılması uygulanması gerekli yaklaşımlar arasında sayılabilir. Peki bu hastalığın tedavisi var mıdır? Şu an için hastalığı tedavi edecek herhangi bir antiviral ilaç yoktur. Diğer viral enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan antiviral ilaçlar koronavirüs enfeksiyonlarının tedavisinde de denenmiş ancak etkili bir sonuç elde edilememiştir. Şu an için tedavi semptomatik olup yatak istirahati, bol sıvı tüketimi ve günlük alınması gerekli kalorinin alınması vücut direnci açısından gereklidir. Zira hastalığı tedavi edecek olan vücut direncidir. Koronavirüsünün görüldüğü ülkeler sırasıyla Çin, Hong Kong, Tayland, Japonya, Singapur, Malezya, Avustralya, Fransa, Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Kore, Almanya, İngiltere, Kanada, Vietnam, Nepal, Kamboçya, Sri Lanka ve Finlandiya. Peki koronavirüsü Türkiye'ye sıçradı mı? Koronavirüsünün Türkiye'ye de sıçradığı haberleri daha önce yayınlanmıştı. Son olarak Van'da, Van'ın Özalp ilçesinde bir hastada koronavirüsü görüldüğü iddiası ortaya atıldı. Van İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Mahmut Sünnetçioğlu yaptığı yazılı açıklamada ilçede koronavirüsüne yakalanan herhangi birinin bulunmadığını belirtti.
Koronavirüsünden korunmanın yolları nelerdir? Virüsün vücutta enfekte olmasına engel olmanın yolu bağışıklık sisteminin güçlü, vücut direncinin yüksek olmasıdır. Günlük besin ihtiyacının karşılanması, C vitamini içeren limon, portakal, mandalina, greyfurt, maydanoz, biber, brokoli gibi yiyeceklerin tüketilmesi, kişisel temizlik, hijyenik yaşam ortamı, propolis içeren gıda takviyelerinin kullanılması, yakın temastan kaçınılması, öksürme ve hapşurma sırasında ağzın kapatılması, ellerin sık sık yıkanması gibi çok basit yöntemlerle kendimizi ve çevremizi koronavirüsünden koruyabiliriz. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Esen kalın.